Herkese tekrar merhaba. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi tırnaklarıma nasıl badem tırnak manikürü yapıyorum. En kolay ve en hızlı haliyle nasıl yapıyorum? Size bunu göstereceğim. Tırnaklarımı nasıl şekillendirdiğimi göstereceğim yani. Kullandığım malzemeleri önüme aldım. Hemen hiç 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 vakit kaybetmeden videoya geçeceğim. Burada kullanacağım ürünler var. Şöyle iki tane çok sık kullandığım ojemi getirdim. Bunlardan bir tanesi Flormar'ın 319 numaralı birazcık daha şeffaf olan beyaz ojesi. Diğeri de benim zaten vazgeçilmezim. Yine Flormar'ın bu Full Color serisindeki Rose Eye Hold isimli oje. Bayılıyorum bu ojenin rengine. Onun dışında şöyle bir tırnak yağı aldım. Bununla birazdan bakımımızı yapacağız ve şöyle de bir ekstra parlaklık verici bir top coat. Onun dışında şöyle tabii ki törpülere ihtiyacımız olacak. İşte tırnak makasımız falan filan, bir tane de el kremimiz var. Benim özellikle son zamanlarda dezenfektan kullanımından kaynaklı olarak ellerim epey bir kurudu ve çatladı maalesef ki. O yüzden onarıcı etkisi birazcık daha yüksek olan bu Mizo'nun el kremini tercih ettim. Bunu kullanıyorum ve bayağı da büyük bir ürün, yani gramaj olarak bayağı büyük. Bir de bunu aldım yanıma. İsterseniz hemen tırnaklarımı şekillendirerek başlayalım. Şimdi öncelikle gördüğünüz gibi tırnaklarım epey bir uzadı. Ben normalde aslında bu kadar uzun kullanmıyorum. Yani çok çok nadirdir bu kadar uzun kullandığım. Normalde ben bu boya gelmeden müdahale ediyorum. Manikürümü falan yapıp bakımımı yapıp tırnaklarımı kısaltıyorum. Ama bu videoyu size çekebilmek adına tırnaklarımı tamamen bıraktım ve kısaltmadım. Dedim hep birlikte videoda yaparız. Hem çok daha gerçekçi bir rutin olur dedim. Ama bu birazcık benim açımdan kötü oldu. Hem tırnaklarım gerçekten bayağı bir uzadı. Hem de bakın hemen görünüyor zaten, tırnağımın şurasını kırdım arkadaşlar. Şimdi tırnaklarımı çok çabuk uzatıyorum ben ve böyle bir şey başıma en son ne zaman gelmişti gerçekten hiç hatırlamıyorum. Çünkü tırnaklarımın bu şekilde buradan kırılmışlığı gerçekten hiç yoktur. Neden kırıldı o halde derseniz şöyle ki bunu zaten birazdan bakım yaparken söyleyeceğim. Tırnaklarınızı 2 günde bir, 3 günde bir düzenli olarak törpülemeniz gerekiyor. Törpülemezseniz eğer zaten mutlaka başınıza gelmiştir, yaşıyorsunuzdur. Tırnakların bu etrafı tırtık tırtık oluyor. Sürekli bakımını yapmazsanız tırtık tırtık oluyor. Ya ben sürekli yaptığım için öyle bir şey olmuyordu ama bu videoyu size çekebilmek için ve dediğim gibi gerçekçi bir rutin olsun. Ben buraya tamamen yapılı eller ve yapılı tırnaklarla gelirsem pek bir anlamı kalmaz diye tırnaklarımı bir süre dokunmadım. Dokunmayınca da buradaki tırtık tırtık olan durum üstünüzü giyerken ya da çıkarırken hiç fark etmez bir yere takılıp kopabiliyor. O yüzden bu videodaki birinci önerimiz şu olsun. Başınıza böyle bir şey gelmesini istemiyorsanız tırnaklarınızı mutlaka 2 günde bir, 3 günde bir törpüyle düzeltin. Nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Hem bunun da olması iyi oldu aslında. Böyle bir durumla karşılaşırsanız nasıl müdahale edebilirsiniz? Onu da göstereceğim. Çünkü ben bu tırnağı şu anda buradan kesemem. Biraz derin kopmuş. Ama tamamen de kalkmadı. Şu an kurtarabilirim. Bakalım nasıl kurtaracağız. İşte bu da önemli bir nokta. Böyle bir şeyi size aslında anlatabilmem açısından da iyi oldu diyelim. Olumluya çevirelim bu durumu. Şunu söyleyeyim. Tırnaklarımı belirli Sürelerde tırnak etlerimi itip şu makasla kesiyorum arkadaşlar. Ama şu an yapmayacağım. Çünkü bu olaya çok fazla alıştırmadığım için kendimi çok fazla etim kalkmıyor. Aslına bakarsanız normali şuymuş. Tırnakları daima itmek gerekiyormuş. Hiç bunu bile kullanmamak gerekiyormuş. Çünkü bunu kullandıkça tırnak eti alışıyormuş buna. Fakat ittikçe çok daha sağlıklı oluyormuş yani, öyle diye duydum. O yüzden ben olabildiğince bunun kullanımını azaltmaya çalışıyorum. Ve elimden geldiğince kullanmıyorum. Sadece tırnak etlerimi itiyorum. O kadar. Bu çok çok daha sağlıklı gerçekten. Yapabiliyorsanız siz de öyle yapın. Zaten böyle yaptıkça bir müddet sonra tırnak etlerinizin aslında eskisi kadar çok çıkmadığını fark edeceksiniz. Bende de şu an öyle. O yüzden şu an için bunu kullanmayacağım. O yüzden biz hemen asıl meseleye, yani şekillendirmeye gelelim. Gördüğünüz gibi tırnaklarım bayağı bir uzadı. Şimdi öncelikle bunu kısaltarak badem tırnak şeklimize başlıyoruz. Şimdi göstereceğim. Şunları kenara alıyorum hemen. Şimdi göstereceğim yöntem çok çok basit. Önceden ben çok daha uzun bir yöntemle yapardım. Badem tırnak şekli nasıl yapılır diye bir videom var zaten benim ama orada kullandığım yöntem çok uzun bir yöntemdi. Epey vaktimi alıyordu. Şimdi kullandığım yöntemle sıfır vakit, gerçekten hemen 2 dakikada hızlıca yapabiliyorum. Öncelikle boyunu kısaltacağız. Kısaltmak istediğim kadar ucundan kesiyorum. Bakın bu boy benim için çok yeterli. O yüzden bu boyda keseceğim. Yamukmuş düzgünmüş şu an için hiç önemli değil. Nasılsa törpüyle şekil vereceğiz buna. Şimdi dosdoğru istediğiniz ebatta kesmeniz yeterli. Gerçekten kıyafetinizi falan giyerken çok dikkatli olun. Tırnaklarınızı taktırabilirsiniz. Tabi eğer düzenli törpü yapmıyorsanız, düzenli törpü yapmak çok çok önemli arkadaşlar. Gerçekten çok önemli. Çünkü etrafı gerçekten tırtık tırtık oluyor bir noktadan sonra. Onları sürekli sürekli düzeltmeniz gerekiyor. Bunu böyle kestik değil mi? Şu anda badem tırnak olamazlar çünkü uçları çok kalın. İşte bu noktada tırnaklarımın ucunu birazcık daha içe gelecek şekilde şöyle törpülüyorum. Yani burada bir V yapacağım. Şöyle göstereyim. Önce boyunu kestim. Şöyle düz bir şekilde. Şimdi buradan çok daha içeri girerek şöyle keseceğim. Aynı şekilde de buradan böyle keseceğim. Hemen şuradaki boşluğa nasıl yaptığımın bir çizim fotoğrafını bırakayım size. Çok daha anlaşılır olsun. Bir V yaratacağım yani keserek aslında. Ucunu birazcık daha eğdim. Hemen diğer tarafa geliyorum. Şöyle yaparsanız daha iyi olur aslında. Ben böyle yapıyorum ama bazen böyle yaptığımda yamuk olduğunu fark ediyorum. Yani şöyle kendinize çevirerek kullanırsanız eğer tırnak makasını çok daha düzgün durur. Evet, böyle. Hala yamuk. Çünkü törpü işlemine henüz geçmiyoruz. Aynısını buna da yapıyorum. Hepsine yapıyorum. Bakın şu an tırnağımın ucu bayağı bir küt. Ve ben o kütlüğü şimdi birazcık daha içe girerek şöyle kesiyorum. Bakın böyle. Şu an daha net aslında. Şunları görüyorsunuz değil mi? Şunlar ne kadar küt. Ama bakın bunu bayağı bir sivrilttim. Bu şekilde böyle sivri kalmayacak. Birazdan düzelteceğiz. Aynısını bütün tırnaklarıma yapıyorum bu arada hızlıca. Şu tırnağımda birazcık daha dikkatli olmalıyım. Çünkü burası bayağı bir kırılmış.
Şimdi buraya kadar geldikten sonra törpü işlemine geçmeden önce şu kırılan tırnağımı düzeltmek istiyorum. Onun için de şöyle bir çay poşeti kullanacağım. Evet, bu bildiğimiz sallama çayın poşeti. Sallama çayı kestim, içindeki çayı döktüm ve bu poşetini de kullanacağım. Bunu da böyle bir top coat, bir şeffaf oje, hiç fark etmez. Bununla kullanabilirsiniz. Önce bunu tırnağıma süreceğim. Arkasından kırılan yer kadar bir parça keseceğim bu çay poşetinden. Çay poşetinin üstüne yapıştıracağım ve birkaç kat daha bununla üstünden geçeceğim ve çay poşeti oraya tamamen yapışmış olacak. Hadi yapalım. Bakın şu anda çay poşeti yapıştı arkadaşlar ama ben şu anda bunun kurumasını bekliyorum. Bundan 3 kat sürdüm. Bir 2 kat daha sürmek istiyorum. Garanti olsun çünkü çıkmasın. Çok büyük bir parça kesmenize gerek yok. İhtiyacınız olan çay kadar bir çay poşeti kesseniz yeterli. Bakın ben şu kadar bir yer kestim. Bunu kullanıyorum sadece. Bunun üstüne 1-2 kat daha süreceğim şimdi bundan. Evet, bir kat daha sürdüm şimdi. Bu kuruduktan sonra bir kat daha süreceğim. Ondan sonra da törpümüze geçeceğiz. Aslında gördüğünüz gibi oldukça basit oldu. Sadece bir tane küt buradan kestim. İki tane küt de ucuna doğru daraltacak şekilde kenarlarından kestim. Ucuna doğru daralttım ve daralttıktan sonra da törpüyle şu uçlarını içe doğru törpüleyip badem tırnak yapacağız. Ne kadar kolay oluyor. Hemen şu anda bakın 2 dakikada bu tırnağım oldu bile. Bakın bu tırnağımız oldu bile. Bu kadar. Yani gerçekten tırnağınızı tamamen, yani hiç tırnak makası kullanmadan törpüyle şekil vermeye çalışırsanız inanın böyle törpüden bıkıyorsunuz ve inanılmaz uzun oluyor. Böyle hırt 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 bir oradan bir buradan. İşlem aşırı uzun bir işlem oluyor. Ben eskiden böyle yapıyordum. Bu yöntemle yapanlarınız muhakkak vardır ama bilmeyenleriniz için söylüyorum ben buradan. Epey kolay bir yöntem. İşinizi inanılmaz kolaylaştıracak. Mesela şuna da gelin bakalım. Bakın şu şekilde yapmıştık. Bakın hemen şu ucunu yuvarlayacağım. Sonra diğer sivri yerini yuvarlıyorum. Tek bir yöne doğru yapıyorum yuvarlamamı. Bakın görüyor musunuz şu işaret parmağımı? Oldu. İlk ikisi oldu. Tamamdır. Bunu da artık kapatalım. Bir kat daha sürmeme gerçekten gerek kalmadı. Bunu tırnaklarınızı güçlendirmek için kullanacaksınız arkadaşlar. Kalyon'un tırnak ve tırnak eti bakım yağı. Bu ürünü ben çok seviyorum. Senelerdir gerçekten istisnasız 5-6 yıldır falan bu ürünü kullanıyorum. Severek kullanıyorum. Bunu bazen tırnaklarımı törpülemeye geçmeden önce kullanıyorum. Bazen törpüden sonra kullanıyorum. Şimdi törpüden sonra kullanacağım. Ojeden önce yani. Şimdi bunu birazdan süreceğiz. Tırnağımı şekillendirmeye tekrar devam ediyorum. Şöyle yavaşça ucunu törpülüyorum. Bu da tamam.
Bu da tamam. Yani çok basit oluyor ya. Gerçekten bu yöntemle inanılmaz inanılmaz kolay badem tırnak yapabiliyorsunuz. Badem tırnağı neden seviyorum onu da hemen kısaca söyleyeyim. Zaten tırnak uzatma videom var. Hemen sağ üst köşeye koyarım. Onu izleyebilirsiniz. O videomda da söylemiştim. Tırnaklarımın aslında bu kadar kırılmadan uzamasını sağlayan. Şuradaki kırığa <laughs> takılmayalım lütfen. O çok istisnai bir durum. Gerçekten sizin için bu videoyu çekeceğim diye hiç elimi sürmedim ve giyinip çıkarırken falan oldu. Takıldı yani. İşte bu işlemden bahsediyorum. 2-3 günde bir tırnaklarınızın böyle kenarlarını bu şekilde düzeltirseniz eğer buralarda küçük böyle tırtıklar oluşmaz ve bir yere de takmazsınız. Haliyle de bu şekilde kırılmamış olur. Bunu söyleyecektim. Tırnaklarınızı badem tırnak yaparsanız eğer tırnaklarınızın törpüleme işlemi gerçekten çok kısa sürüyor. Hemen hızlıca böyle kenarlarından geçip tırnaklarınızı düzeltebiliyorsunuz. Haliyle tırnakların kenarları da yuvarlak olduğu için aslına bakarsanız uzaması, daha doğrusu kırılmadan uzaması çok daha kolay oluyor. O yüzden ben tırnakta badem tırnağı çok seviyorum. Ayrıca sadece ondan değil, ben direkt görünüm olarak badem tırnağı çok seviyorum. Çünkü eli bence çok güzel gösteriyor. Çok zarif gösteriyor. Ne bileyim, sürdüğünüz oje hangi renk olursa olsun çok yakışıyor. O yüzden ben badem tırnağı çok seviyorum. Gördüğünüz gibi tırnakları da bayağı bir kısalttık. Benim genelde kullandığım boy bu oluyor. Şimdi bunu süreceğim. Bunu nasıl sürüyorum? Bunu da arkadaşlar böyle direkt kabaca tırnaklarımın üstüne gelecek şekilde sürüyorum. Hiç bakın böyle. Bütün tırnaklarıma aynı. Şöyle tırnaklarımın etrafına da getiriyorum. Yani etlerine de getiriyorum. Bu şekilde tırnaklarıma biraz masaj yapıyorum. Bu tırnak yağını birazdan emecek ve tırnaklarımın etrafı da yumuşacık olacak. Şimdi bunun birazcık emilmesini bekleyeceğim ve bu emildikten sonra da bu çok sevdiğim ojemi süreceğim. Bir kat oje sürdükten sonra bir kat da top coat'tan süreceğim. Bu ekstra parlaklık veren bir top coat. Ben ekstra parlaklık verenleri daha çok seviyorum. Ojeyi daha güzel gösteriyor çünkü. Evet, hepsini sürdüm ve sürdükten sonra bakın çok daha güzel parlıyor. Benim en hızlı yaptığım ve çok severek kullandığım, açıkçası çok da kullanışlı olduğunu düşündüğüm badem tırnak manikürüm bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizin de işinize yarar. Ben şimdi bu elimi bitirdim. Videoyu kapattıktan sonra diğer elime geçip onu da tamamlayacağım. Videoyu çekerken ikisini birden yapamadım çünkü. Ama izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda da görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.